Teşekkürler. Bir de Haliç'e gidelim mi? İstanbul Haliç'te on dokuz Mayıs coşkusu var. Bir oraya götüreyim ben sizi. Dragon Bot kortej geçişi yapılıyor. Haliç'in iki yakası e, böyle açılacak, dev Türk bayrağı ile birleştirilecek. Hemen ayrıntıları Uzay'dan alalım. Uzay, bir e, detaylandır bizi bugüne dair, orada e, yapılacak o kutlamaya, o coşkuya dair.
Haliç'in muhteşem suyunda yavaş yavaş kendilerini hem rüzgara hem akıntıya bırakacaklar ve kürek çekmeye başlayacaklar.
Uzay beni duyabiliyor mu? Bir kez daha Uzay'a seslenelim. Uzay, duyabiliyor musun beni? Bugün oradaki Haliç'teki Dragon Bot kortej e, geçişindeki o coşkuyu, o görsel şöleni senden almak istiyorum. Duydu galiba Uzay beni.
Çıkışının yüz birinci yıl dönümü ve işte bugüne özelde e, şu anda Haliç'te gençler toplanmış durumda ve bir etkinlik düzenleyecekler. E, bu etkinlik Beyoğlu Belediyesi tarafından düzenleniyor ve burada işte az sonra on dokuz Mayıs Dragon Bot Kortej geçişi e, yapılacak e, şu anda Haliç'te ve bir yandan da Haliç'in iki yakası da açılacak dev Türk bayrağıyla birleşmiş olacak. Şimdi burada tabii e, gençler çalışıyor. E, botlarla, kanolarla açılmak için ben sormak istiyorum. E, merhabalar, iyi günler. E, şimdi e, Haliç'e mi açılacaksınız?
Ben değil, arkadaşlarım açılacak.
Evet, gençler açılacak herhalde, size yardımcı oluyorsunuz. Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün şimdi atamızın milli mücadele başlatmak için Samsun'a çıkışının yüz birinci yıl dönümü.
Evet.
Neler hissediyorsun, ne yapacaksınız bugün?
Ee, çok gururlu hissediyorum. Kendimi böyle bir anda bulduğum için, böyle bir fırsat verdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Bizlerle birlikte
çok gurur duyuyorum yani açıkçası.
Şimdi kürekleri alacaksınız elinize, Haliç'e açılacaksınız.
Evet.
Hazırlık mı yapıyorsunuz?
Evet.
Peki size de soralım efendim. E siz neler hissediyorsunuz? Biraz daha yaş olarak gençlere eşlik ediyorsunuz herhalde.
Evet, genç hissediyoruz. Çok çok mutluyuz. Böyle bir bayramı bize hediye eden Ulu Önderimize şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki böyle bir Ulu Önder'e sahibiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet Özcan, şöyle istersen sağ tarafı tarafa doğru da dönebilirsin eğer. Şu anda Haliç'te e, tekneler yan yana vaziyette dizilmiş e, bir şekilde duruyorlar. Bir yandan burada gençler e, kanolarla, dragon botlarla e, burada Haliç'e açılacakken bir yandan da işte bakın bu gördüğünüz e, yan yana e, yerleştirilmiş teknenin üzerinden dev yüz elli metrelik bir Türk bayrağı e, bu teknelerden geçirilerek karşı yakaya ulaştırılacak. Yani Haliç'in iki yakası dev Türk bayrağıyla birleşmiş olacak. İşte bir yandan böyle bir görsel şölen buradakilere e, sunulurken bir yandan da bakın görüyorsunuz gençler e, şu anda kanolarla, e, dragon botlarla da Haliç'e doğru açılmaya başlamış durumda. Az önce konuştuğumuz arkadaşlar işte onlar da şu anda kürekleri çekmeye başladılar. İşte bu şekilde sıra sıra burada bir kortej geçişi sağlanmış olacak. Özcan Öztürk ekranlarınıza getiriyor. Tüm bunlar işte on dokuz Mayıs e, sebebiyle e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a çıkışının yüz birinci yıl dönümü nedeniyle Haliç'te e, inanılmaz güzel bir görsel şölen var. Herkesin ellerinde e, Türk bayrakları var. Bir yandan marşlar çalınıyor. İşte bu şekilde e, bugün burada e, coşkuyla gençler tarafından kutlanıyor. Bakın görüyorsunuz yine e, diğer e, kürekliler de hazırlanmış, hazırlanıyorlar e, kanolarında ve bu şekilde de işte burada güzel bir aktivite e, sunuluyor gençler diyelim. Tekrar sözü sana bırakalım.
Denizin üzerinden.
Peki.